Gençler selam, günaydın. Bugün o kadar acelem var ki Edremit'te gezeceğiz birazcık bir yerlere. Bir de misafirliğe gidecekmişiz. Ben de size vloglamak istedim. Zaten yeni çıkış yapacağız. Yani ben bugün havuza bir iki kere girdim ama yarın girmem çünkü on ikide çıkacağız zaten. O yüzden ben, ben bugün de vloglamak istedim. Babamlar aşağı iniyor, beni aşağıda bekleyecekler ve o kadar acele edeceklerini biliyorum ki o yüzden hemen bir şeyler yapacağım. Yani saçlarımı, yüzüme falan bir şeyler. Az biraz kapatıcı süreceğim hemen. Çok acele. Şuralarımıza. Sonra hemen pastelin allığını geçeceğim. Arkadaşlar hazırım ben. Öyle olduk. Hafif yaptım zaten.
Emin misin? Sor.
Nasıl derler? Gülperi, cüzdanı getir.
Okey oynarsınız ya, onun gibi bir kadınların kendi aralarında oynadıkları bir oyunu da kullanılıyor. Evet. Şu. Yani onu da internetten şimdi bakarım birazdan size de. Var ya, hatırlıyor musun? Canlı içinde.
Bunların hepsi dondurulmuş ya. Bunlar yapma değil ki.
Kertenkele.
Arkadaşlar biz şimdi böyle eski müze tarzı bir yeri gezdik. Oradan çıkıyoruz. Yani burada gezecek çok bir yer yok yani. Çünkü biz Edremit tarafında kalıyoruz ve Edremit dışındaki yerler uzak kalıyor. Bayağı bize böyle hani bir saatlik yol falan kalıyor. Hani Ayvalık tarzı yerler ya da işte Çanakkale tarafına giderken oluyor yani. Öyle de bize aşırı uzak kaldığı için sadece buraları gezebiliyoruz. Yani size de buraları gösterebiliyorum maalesef ki. Arkadaşlar biz şimdi otele geldik. Misafirliğe falan gittik. Orada tabii ki size çekemedim. Ama otele geldik. Zaten yarın çıkış yapacağımız için yarın ben bir yere girmem. Yani havuz falan girmem. on ikide çıkacağız zaten. Hiç böyle duş falan uğraşmak istemiyorum. O yüzden bugün havuza falan her şeye girerim büyük ihtimalle. Zaten saat dört oldu yani. dört geçti bile hatta. Yani akşam yemeği bile yedide. Bayağı bugün hani gezdik ettik falan filan öyle yani. Gençler selam. Birlikte akşam yemeğine hazırlanacağız şimdi. Ben yeni havuzdan çıktım. Ee, saat şu an kaç biliyor musunuz? Beş buçuk olmuş saat. Yemek yedide, ben ama önceden hemen hazırlanıp oturmak istiyorum. Yani son dakikaya kalsın istemiyorum. Çünkü zaten hani bugün son günümüz. Ben yani gayet havuza girdim, eğlendim. Gayet güzel bir tatildi benim için. Çok güzel de eğlenceliydi. Zaten hani ailemle vakit geçirmek de olay yani birazcık da. Şunu şöyle yapsak bugünlük ne olur? Ya normalde akşam yemeğine hani makyaj yapıp hazırlanmayacaktım ama son vlogumuz bu tatil için. Son vlog. Yarın da kuzenimlere gideceğiz. Onun yol vlogun, vlogunu da çekebilirim aslında yani isterseniz bilmem onu da çekebiliriz.
Çünkü bir beş altı saatlik bir yolumuz olacak buradan oraya. Ben şu an Balıkesir'deyim. Onlar Isparta'da oturdukları için oraya bayağı bir uzun bir zamanda gidiyoruz. O yüzden ben bir ayna alıp geliyorum. Üzerime bir crop geçirdim. Daha rahat olsun diye. Ee, duş alacağım. Bu arada akşam alacağım duşu hani gitmeden önce. Sabah zaten havuza ben girmem büyük ihtimalle. Çünkü on ikide çıkacağız yani. Çok bir vakit kalmıyor açıkçası. Şimdi yüzüme zaten çok bir şey sürmeyeceğim. Sadece dediğim gibi son gün niye makyaj yapıyorum. Normalde yapmayacaktım. Akşam yemeğine yani pek yapasım yok açıkçası. Çünkü hani her gün yaptım buradayken makyaj bayağı. Hani. Full zaten günümüzün çoğu misafirlikte geçti. Bugünün. Ay rengim koyulaşmış arkadaşlar. Şuradaki toz allığı sürelim. Bir de burada bir kızla tanıştım biliyor musunuz? Ee, ismi Azra. Çok tatlı bir kız. Ay güneş kremi bile soyuluyor arkadaşlar. Şaka mı? Bir de benim rengim gerçekten çok koyulaşmış. Yani yazın başından beri başlayacaktım. Bir şey oldu. Yani biri geldi, biri gitti. Biz bir yere gittik. Başlayamadım bir türlü ama gidince direkt başlayacağım yani. Ben hep böyle hani şeydim, hani eşit ağırlık seçerim hani kafasındaydım. Sayısalı çok şey yapmıyordum hani bu sınav şeyi gelene kadar yani. Ben bu arada on bire geçiyorum yani on ikiye geçmiyorum sınav şeyi dediğim. Ama yani tabii ki de hani insanlar konuştukça böyle hani çevremde sınava girenler var ya da yani hani insanlar da konuşup ediyor bu konuları ve ister istemez siz hani farklı bir düşünceye giriyorsunuz. Yani şunu mu olsam yoksa hani şu mu olsa diye çok kararsızlığa giriyorsunuz. Yani benim daha zamanım var hani karar vermek için tabii ki de ama hani şimdiden karar vermem benim için daha iyi. Yani zaten sayısal eşit ağırlık konusuna şimdiden karar vermem gerekiyor ama ben hani eşit ağırlık seçtim zaten. Hani e, bize hani seçim kağıtlarını verdiklerinde ben eşit ağırlığı seçtim. Hani aklımda hani sayısala yani bilmiyorum yoktu, anlatabiliyor muyum? Hani mesela arkadaşlar pardon, kapı çaldı sandım ya. Ay kaşlarımı çok doldurmuşum, bir dakika güneş. Fikirleriniz varsa yorumları yazabilirsiniz. Videoyu ne kadar kişi izler bilmiyorum. Buraya kadar ne kadar kişi gelir onu da bilmiyorum. Bu arada kalemim birazcık yamulmuş ama rengi o kadar güzel ki bunun. Emily iki yüz yirmi ikiye çok güzel bu. Süreceğiz bunu birazcık. Ay çok sürdük. Yanlışlıkla. Şöyle. Heh. Çerçeveleyelim. Şu an hazırız. Saçımı düzleştirmeyeceğim çünkü akşam gelince duş alacağım yemekten sonra. Yarın sabah uğraşmayayım diye akşam alacağım. Yani şu an hiç uğraşasım gelmedi duş almaya. Rimelimiz kaldı. Bir birazcık daha süreceğiz. Az var çünkü.
Hem güzelce hazırlanmışken bence birazcık da konuşmanın tam sırası arkadaşlar. Yani bir şeylere. Eve gidince yani bir şeylere oturtmak istiyorum. Onların ne, neler olduğunu da söyleyeceğim size. Şuraya birazcık aynen şöyle. Oo. <laughs> Çok ışık geliyor yani. Güzel duruyor ama neyse, yolda da başka bir şey alırız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. on bir ağır bir sene. Hani herkes öyle diyor. Bütün çevremdekiler öyle diyor. on bir için bir de babamı arayalım. Nerede kalmışlar? on bir hani hani herkes hani hani herkes çok hani ağır diyor. Dersleri, her şeyi. O yüzden tabii ki de hani ben de bir şey yapıyorum. Yazın hani her şeyi halledeyim diye düşünüyorum. Ama yazın da bitti arkadaşlar. Bir ay kaldı ama bir ayda çok kısa bir süre değil. Yani bir şeyleri halletmek için, yani benim dediğim şeyleri halletmek için bence olunabilir bir süre yani diye düşünüyorum ben. Benim konuşacaklarım böyle arkadaşlar. Ya saat altı oldu. Gerçekten altı oldu. altı biri, altı bir geçiyor işte. on sekiz sıfır bir. Yemek yedide bu arada ama yani biz yedi buçuk falan gibi gidiyoruz genelde. Hani direkt yedide gitmiyoruz. Ben terledim ya. Toka nerede? Bu sefer böyle mi gitsek? Abi benim saçım uzamış arkadaşlar. Böyle de çok tavus kuşuna benziyorum. <laughs> Ama güzel oldu da. Ama genel olarak benim hani söyleyeceklerim bu kadar. Siz de yorumlarda hani bana öneri vermek isterseniz ya da sorunuz olursa yazabilirsiniz. Bu arada nereye geldiğimi soranlar olmuştu. Söyledim zaten, Balıkesir'de Edremit'e geldim. Bu arada videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani.
Tiletbolu'nun her anının şahidi kendisiniz.
Hı hı, aldım. Aşağı yemek yemeye iniyoruz akşam yemeğine. Gençler bu arada böyle meyve tabağımızla birlikte yukarı çıkıyoruz ve telefonu ters tutuyorum şu an. Ee, bavulumu düzenleyeceğim öncelikle, sonra aşağı ineceğiz tabii ki de birlikte. Yani akşam odada durmayacağım yani. Bavulumu düzenleyeceğiz akşama kalmasın diye, çünkü akşam duş da alacağım. Böyle bir manzarası var buranın. Biz, bazılarınki havuza bakıyor ve bizimki de yola bakıyor, şaka mı? Ee, tripodumuz nerede? Nereye attık? Buralarda. Olmasaydı şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bakmasanız daha iyi olur. Bavuldaki her şeyi buraya bırak boşaltacağım, koyacağım. Sonra e, bazılarını annemin bavuluna falan aktaracağım arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben zaten bavulu zor kapattım yani İstanbul'da. Şu an sanki daha da dolmuş gibi geliyor. Yani bilmem neden. Arkadaşlar yarın giyeceklerimi de şimdiden hazırlayacağım. Şort tişört giyeceğim sadece. Yani bu her zaman gördüğünüz bendeki mavi şortu giyeceğim. Üstüne de tişört olarak bunu giyeceğim. Şimdi aşağı indik arkadaşlar annemle. Oturuyoruz. Ben makyajımı falan sildim bu arada. O kadar rahatladım ki size anlatamam. Öyle bir ortam var şu an burada. Öyle bir şey. Sürpriz arkadaşlar. Elbisem ve ben. Fotoğraf çekilmek için giyindim. Geri makyajımı yaptım. O kadar şeydi ki yani stresli bir andı ki video çekemedim. Arkada bu arada çizgi film izliyor çocuklar.
Buz devri izliyorlar bu arada. Böyleyiz, böyleyiz. Arkadaşlar şimdi annemi çekebildiği kadar çektik bu <laughs> fotoğrafları. Ben size birkaçını koyacağım yani genel olarak beğendiklerimi. Şuraya şimdi koyuyorum hemen. Bunlar var. Bunları atmayı düşünüyorum Instagram'a. Tabii Instagram açılırsa, açılmadı da. Arkadaşlar biz şimdi odaya gidiyoruz. Şöyle koridoru göstereyim size. He? Öyle. Üstümüzü değiştireceğiz. Daha makyajımızı çıkaracağız. Daha bavulumuzu yapacağız. Daha video yükleyeceğiz. Çok iş var ay. Vallahi. Arkadaşlar şimdi ben makyajımı çıkarıyorum yani. Rimelimi falan çıkardım. Ee, krem falan süreceğiz belki de sonrasında bavulumu toplayacağım. Ama bavulumu toplarken sesli bir şekilde toplamayabilirim. Çünkü babam arkada maç izliyor. Yani birazcık rahatsız edici bir ortam olabilir. Fenerbahçe maçı var bugün, onu izliyor. Ee, o yüzden makyajımı ben güzelce çıkarıyorum. Yarın yola giderken falan hiç makyaj yapamayacağım arkadaşlar. Yani gerek yok. Arkadaşlar ben makyajımı çıkardım. Ee, şununla yıkadım zaten demiştim size. Şimdi buradaki eşyalarımızı toparlama zamanı. Çünkü yarına bırakmayacağız. Ben selam tekrar. Arkada izliyor dediğim gibi bayağı sessiz izliyor. Şu an ben yüzüme krem sürdüm ve bavulumu toparlayacağım. Yarısını ayarladık zaten. Yarın giyeceğim yerleri de ayarladım. Yana koydum.
İkili mücadelelerde topu Dzeko. Şimdi verdi Mert.